Merhaba arkadaşlar. Bugün ön çapraz bağ ve menisküs ameliyatımın üzerinden tam iki ay geçti. Ee, bugün tam altmışıncı gün. Sizlerle en son kırk gün videosu paylaşmıştım. Son durumumu göstermiştim. Şimdi ise iki ay videosu paylaşmak istedim. Son durumumu göstermek istedim. Öncelikle ben fizik tedaviye ameliyattan sonra on beşinci gün başladım. Fizik tedavide bana bir aylık bir program yazıldı. Bu bir aylık programda e, quadriceps kasını güçlendirme ve e, diz düzleştirme, diz bükme gibi egzersizler verildi. onuncu günden sonrasında bunlara e, eklenenler oldu. Örneğin dengede durma, tek ayak durma, işte asker yürüyüşü yapma, işte mini squatlar yapma gibi egzersizler eklendi. Fizik tedavide bana bir aylık program verildi ancak gitmediğimiz günlerin hakkı bizde saklı kalıyor. Bundan dolayı ben her gün gitmek yerine belirli günler gitmeyerek bu süreci, yani fizik tedavi sürecini biraz uzatmak istedim. Ee, bunu da şun, şu yüzden yaptım. Örneğin o gün dizimde ödem oluştu ve egzersizlerden verim alamayacağım çok belli. O gün gitmemeyi tercih ettim ve e, o günün hakkını daha sonra kullanmak için o gün gitmedim. E, genellikle üç gün üst üste gidip bir gün ara verdim. Bazen üç gün üst üste gidip iki gün ara verdim. üç gün üst üste gitmezseniz zaten dosyanız yanıyor. Bunu zaten yapmadım. E, fizik tedavinin şu anda sonuna geldim. E, bugün de ameliyat doktorumla randevum vardı. Onu kontrole gittim. Ameliyat doktorum durumumu çok beğendi. Ben endişeliydim çünkü e, birazdan bahsedeceğim kısıtlılıkları hala yaşıyorum. Ama doktorum revizyon ameliyatı olduğu için durumumun gayet iyi olduğunu, daha da iyiye gideceğini söyledi. Egzersizleri ihmal etmememi söyledi. Öyle. Ee, şimdi size durumumdan bahsedeyim. Arkadaşlar ben yürüyüşlerimde şu anda e, çok az bir aksama var ama diyelim ki egzersizleri yaptım. Yani o kası çalıştırdım, bacağı güçlendirdim, işte açma germe yaptım. O sırada yürüyüşüm gerçekten düzeliyor. O sırada çevremde kim varsa e, anlayamıyor benim e, sakatlık yaşadığımı. Normal bir şekilde yürüyorum. Ancak diyelim ki şu anda oturdum, birazdan yürüyeceğim. O zaman belli olacak. Ya da yataktan kalktım, yürüyorum. O anda belli oluyor. Yani o, o durumlarda aksıyorum. Ee, ısınmadan yaptığım her egzersizde sınırlılık yaşıyorum. Örneğin diz bükme egzersizinde ısınmazsam yüz on yüz yirmi dereceye zor getiriyorum bacağımı. Ancak beş on dakika ısınmadan sonra dizimi kalçama bayağı yaklaştırıyorum. Bu arada en fazla merak edilenler hep diz e, germe, bükme olduğu için ondan bahsedeyim. E, dizimin kalçama değmesine şöyle bir karışlık bir mesafe kaldı. Yani yüzüstü uzandığım zaman birinin yardımıyla e, gerdiğimde şöyle bir karışlık bir mesafe kaldı. Bu normalde çok daha öncesinde çözülmesi gereken bir durum. Ancak revizyon ameliyatı olduğu için, orada farklı işlemler de gerçekleştiği için, menisküs de eklendiği için süreç biraz yavaş ilerledi ama doktor gayet iyi olduğunu söyledi.
Bunun dışında benim baldır işte bu kalf kasının olduğu noktada e, bükme egzersizlerinde bir yangı oluşuyor. Bu da e, doktorun normal olduğunu, olduğunu yine söyledi. Ameliyat sonrasındaki bazı komplikasyonlar e, yaşanabileceğini söyledi. Geçici bir şey olduğunu söyledi. Bu da benim bükmemi biraz engelliyor, yavaşlatıyor. Ağrının, yangının oluştuğu noktada ben bırakıyorum, zorlamıyorum. Çünkü bir keresinde zorlamıştım. Evet, germeyi biraz daha fazla yaptım ama bu sefer oranın yangısından dolayı ertesi gün e, tekrar bükme egzersizini yapamamıştım mesela. Diz açma çok önemli arkadaşlar. Ben e, en son doktora kontrole gittiğimde dizim hafif önde göründüğü için doktor bunun e, çok kötü olduğunu, yani bir an önce düz hale getirmem gerektiğini söyledi. Aksi takdirde tekrar ameliyat olabileceğini söyledi ki anladığım kadarıyla bunu beni korkutmak için söyledi. Ama ben bunu birkaç gün içerisinde çözdüm. Dizimi işte düz bir şekilde biraz yüksel, yüksek bir yere uzatarak tam dizimin oraya bir ağırlık torba koydum. Hatta on kiloluk bir torba koydum ki bu ağır bir şey. iki üç dakika tutup indirdim, biraz dinlendim, tekrar koydum. O şekilde kısa bir süre sonra dizim dümdüz oldu. Eğer dizini bu açmayı yapamayanlar varsa bu tarz şeyleri e, öneririm. Evet, biraz ağrıyor. Sizin o anda dizinizin çok ağrıma sebebi aslında tam açamıyor olmanız. Yani tam açamadığınız için en ufak bir baskı orada ağrı yapıyor. Ama zamanla o üç dakika benim on dakikaya kadar uzadı ve dizim sonrasında tamamen düz hale geldi. Düz hale getirmek bükmeden daha öncelikli bir e, hedef bizim için. Onun dışında e, dediğim gibi yürümem o şekilde. Merdiven inip çıkma konusunda biraz sınırlılık yaşıyorum. Çıkarken yine bir şekilde çıkıyorum. Tabii ki yine zorlanıyorum ama inerken kesinlikle e, akıcı bir şekilde merdiven inemiyorum. Aksine önce e, sakat ayağımı atıp sağlam ayağını yanına getiriyorum. Sakat ayağımı atıyorum, sağlam ayağımı yanına getiriyorum. O şekilde tek tek iniyorum ama çıkarken e, düzgün bir şekilde çıkmaya gayret ediyorum. Biraz zorlasa da çıkabiliyorum. E, yokuş aşağı yürürken yine zorluk yaşıyorum. Orada aksamam artıyor. Bu da normal. İlk ameliyatımda da böyleydi. İnmeler her zaman çıkmalardan daha zor. Onun dışında ne söyleyebilirim? Ne söyleyebilirim? Yani merak ettikleriniz olduğunda yorumlara yazarsanız orada anlık cevaplar veriyorum. Bu arada ben de hala e, daha deneyimli kişilerin videolarının altına yorum yapıyorum ve e, karşılığında yorum bekliyorum. Çünkü bu süreç böyle bir süreç. Bazen doktorla yeterince mesai yapamadığımız için birkaç soru anca sorabiliyoruz. O anda aklımıza gelmeyebiliyor. Tabii ki bu durumu yaşayanlar kendi aralarında bu şekilde e, iletişim kurduğunda daha sağlıklı olabiliyor bazen.
Fizik tedavinin sonuna geldim. Doktor fitness'ı şimdilik önermedi. Dedi dördüncü ayda fitness'a ancak gitmelisin dedi. Şu anda sadece normal egzersizlerini yapmaya devam et. Zaten o bir şekilde güçlenecek. Dördüncü, dördüncü aydan sonra fitness'a gidersin dedi. Kendimi ben bu konuda dizginleyebilir miyim bilmiyorum. Çünkü ben fitness yapmayı çok seviyorum. Sadece bacak için değil, yani üst vücut çalışmak istiyorum. O anda onu sormayı unuttum, yani üst vücut için gidebilir miyim diye. Ama galiba ben dördüncü ayı beklemeden gideceğim. Ee, <clears throat> belki üçüncü ayda falan fitness'a giderim herhalde. Çünkü dizin güçsüzlüğünden kaynaklı merdiven inip çıkmada sorun yaşıyorum. Yani birçok şeyi aslında güçsüzlüğünden dolayı yaşıyoruz. Onun haricinde ne diyebilirim? Size tavsiye edeceğim, eve mutlaka bir direnç bandı alın. İyi bir direnç bandı alırsanız gerçekten ağırlıkla çalışıyormuş gibi dizinizi esnetebilir ve çalıştırabilirsiniz, güçlendirebilirsiniz. Buz uygulamayı kesinlikle unutmayın. Ödem geçtikçe e, hareketleri yapabilme kabiliyetiniz inanılmaz artıyor. Yani aslında sizi en fazla kısıtlayan şey ödem diyebilirim. Yani ödem geçtikçe benim hareketlerimin çok daha akıcı hale geldiğini fark ettim. E, böyle arkadaşlar. Söyleyeceklerim bunlardı. Bir sonraki video ne zaman olur bilmiyorum. Belki üçüncü ayda ya da fitness'a başladığımda, belki de artık tamamen sağlam hale geldiğimde video paylaşımı yapabilirim. En son iki gün önce bir kısa video paylaştım. Fizik tedavi sürecindeki hareketleri. Onlara bakabilirsiniz. Onları evde uygulayabilirsiniz. Ya da fizik tedaviye gidiyorsanız onları orada e, uygulayabilirsiniz. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.